Adana Valisini, Emniyet Müdürünü, Başsavcıyı, yardımcılarını, Tem şubedekileri yaşatmazlar. Bakın bu 2009. Bu olaya dikkat edin. Bakın ciğerler hala kıpır kıpır oynuyor. Bu da ne oldu? Bunu anlatayım. İyi dinleyin olayı ki Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı hayatları tehlikede diyorum. Yaşatmazlar. Önce etrafındaki insanları tek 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 öldürmeye başlarlar. Bu çok korkunç bir şey diyeceksiniz. Ben varsayımlarla konuşmuyorum. Bakın. Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürebildiyseniz şu an Mustafa Adana'da mescitte ciğerleri patlamış saldıran. Gördünüz mü? Burası.
Safanı yarı ölü vaziyette buraya getirdik. Vücudundan öyle kanlar fışkırdı ki. Zehra'yı bizim oraya ajan olarak gönderdiklerinde İbrahim anlattı ki para karşılığı.
Şimdi burada ne diyorum?
Zehra bozuk bir niyet.
Hepinizi bakın. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepinizi yok edecekler. 1993'te Siirt'in Tillo kasabasında hak kazanmış kişi kimse onu çok acilen araştıracaksınız. Bu dosyada tespit edip bütün şeytani insanları devre dışı bırakacaksınız. Bakın bir gecede diri diri o kadar masum insanı toprağa gömen terörle mücadele savcılığı. Ama onları kullanıyorlar. Neye kullanıldıklarını bilmiyorlar. Ve olayları örtbas edebilmek için bakın seferber olup bizim burayı yağmaladılar. Daha korkunç bir şeyler yaptılar. Her geçen gün bakın bir gece şu Adana Valiliğin emniyetin arşivine bırakmışım bunu. Bunlar 4 tane var. Peki size olayları daha geniş boyutta göstereceğim. Yaşatmazlar. Bunları tek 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 öldürmeye başlarlar. Şimdi gelelim ikinci boyutuna. Şuraya dikkatli bakın. Burası Alanya'nın Konaklı semti. Durun. Şimdi şuraya gelelim. Şu yazıyı bir okusanıza. Adana'da bana gece gündüz saldırıyorlar. Adana bölgesine 300 kişilik bir operasyon yapılıp alınacak. Devletin birimleri dahil. Ve beni cezaevine alıyorlar. Muhsin Yazıcıoğlu'nu görünmeyen bir takım eller kumanda etmeye başladı. Son mitinginde çevresindeki arkadaşların şehadeti Barnaba İncil'i falan değil. Buradaki belgeler bakın şu. Gördünüz mü? Yaşatmazlar.
Ben MİT'e gidiyorum. Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı ve yardımcıların hayatı tehlikede. Ankara Genelkurmay Başkanı'nın önünden beni alıyor. Adana'daki TEM şubedeki geri zekalılar 3 kuruş almışlar. Kendilerini öldürecekler. Bütün, şimdi seyredin, çok korkunç felaketler var olayın arkasında. Bakın medyanın şeyi, medyaya bu haberleri kim verdi ve olayın boyutunu anlatalım. Burada Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda 100 yılın projesi. Bir kişi ele geçiriyor ve savaş başlıyor. Ve hakkını savunduğun insanlara satın alıyorlar ve satın aldıkça bu ülkeye, dünyaya bu talimat veriliyor. Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehit etmelerindeki neden neydi? Hiç düşündünüz mü? Barnavalı İncirli değil. Amerika, İsrail'in talimatıyla Ankara Genelkurmay Başkanlığı'ndan jetler kaldırıldı. Kendi partisinin içinden adamlar, İsrail'e çalışanlar bindiği helikoptere karbondioksit gazı verdiler. Araba kullanan herkes bilir, karbondioksit gazı ani bir harekette baş dönmesi ve kontrol dışı araba kullanıyorsanız kaza, yürüyorsanız pat diye devrilirsiniz. İkincisi, Muhsin Yazıcıoğlu helikoptere biniyor, aynı anda kaynı, kendi kaynı hanımının kardeşi çalışma masasındaki bilgisayarı kapıyor ve bir kopyasının mitingde yapacağı açıklamanın bir kopyası ofisinde, evdeki ofisinde bilgisayarda idi ve o bilgisayarı kaynı kaptı, örgüte götürdü. O esnada helikoptere battı çıktı yaptı jetler bilerek. Helikopter biliyorum, bir serçeyi düşün, bir de kartalı düşün. İçeride de karbondioksit var. Helikopter bilinçli bir şekilde oraya düşürüldü. Ve düşürüldüğünde hayattaydı. Arkasına iyi dinleyin neler oluyor. Onu şehit ettiklerinde şu an asıl hedefte olan Mustafa Adana'da. Ciğerleri patlamış. Yoksa Muhsin Yazıcıoğlu'nu işkenceyle öldürmenize izin vermezdi saldıran. Saldıran kim? Türk milleti değil mi? Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Kur'an'a en büyük küfür hakaretlerle kellemi kesmeye çalıştılar. Ben gizliden Nevşehir'e gidiyorum, serum vuruluyorum, ayağa kalkıyorum. 2009 7. ayın 7'sinde Amerikalılarla işbirliği yapan Suriye üzerinden bu sefer örgüte gelen silah sevkiyatının kayıtları vardı. O kayıtları aldım diye düğmeye bastılar.
Hayali dosyalar, gerçek değil. Her neyse, yıllarca cezaevinde kaldım ve bu kayıtların bir kopyası. Bunlardan farkına vardılar. Ve farkına varınca Adana terörle mücadeleyi kullandılar. Suçüstü savcılığını kullandılar. Tem şubedekini kullandılar. Ve bu salakları kullandılar. Ucuz. Bunları da öldürürler, yaşatmazlar. Bakın buraya giriyorlar, önceden bazı özel kayıtları arıyor. Öyle bir profesyonel arama yapmışlar ki akıl işi değil. Bakın şuradaki arama. Bakın.
Bu dağınıklığa bile gözüm net alışkın. Net. Her şeye. Şu tornavidayı bırakırken bak o şekilde bıraktığımı hafızama kaydediyorum.
İçerideki gördüklerinizin bütünü malzeme, kıpırdayamıyorum ve yavaş yavaş kolilere diziyorum.
Birincisi 3 tane değişiklik olmuş burada. Birincisi şu.
Bakın hepsi malzeme.
Şu şunun üstündeydi. Giderken şu elmas bıçakları görüyorum. Hırsızlıksa bunları çalarlar. Bu kutu bunun üstündeydi. İkincisi bu lambayı açık unutmuşlar.
İçerideki malzemeyi görüyor musunuz?
Yanlış duymadınız. İçeriye giren kişi perdeler kapalı diye karanlıkta ne aramış bilmiyorum.
Bakın karşıda bak, bu tarafta kolilerimiz arkadaşlar.
Üçüncüsü, bakın. Şu karşıya dikkatli bakın.
İçerideki malzemelere dikkatli bakın. Büyük bir firmanın malzemesi tıka basa, kıpırdayamıyorum.
Bunu böyle veriye getir dedim. Geldim bak bu veri olmuş.
Hatta orada sigara kutuları var.
Çok profesyonelce arama yapmışlar.
Aşağı indiremiyorum. O Cemil Taş, Celil Taş salaklar beni öldürmek için
O kadar profesyonelce ayıkmayacağım ikinci.
bu poşetlerde 600'den fazla küçük motor var.
Dördüncüsünü de göstereyim. Bu sandalye.
Bakın bu malzemeler komple burada beni bir çember içine almışlar.
Buraya birileri girmiş. Birincisi
10 tane inançlı vatansever kardeşim gelin, Allah rızası için, kimse gelmiyor. Bakın sizin felaketinize neden olacağım. Burada o siyah poşetlerin bütünü malzeme. Gidiyorum malzemeciden alıyorum, getiriyorum, buraya bayılıyorum. Ayaklarım şişmiş. Bu ucuz beleşçi kişilere işimizi vermişler. Nasıl bir iş? Burada Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda imha edilmesi gereken belgeler bu salakları kullandılar. Ve girdiler içeriye, bulamadılar. Ne yaptılar? Binanın giriş kapısını, kilidini değiştirdiler. Ve oraya yaklaşmamı engellediler. Bu salaklar da işte 4 milyon, 5 milyon malzeme birikmiş. Bir de 3 kuruş köpek gibi önlerine atmışlar. Bakın şu.
ben biliyorum da İki yere mi kullan?
Her gün zam geldiğini, nasıl değiştiğini bilmiyor musun sen yani?
Sen iki yere
1000 liraya kira mı kaldı yani senden?
Bunlara işimizi vermişler.
4000 lira vereceğim diyor 6 ayda.
Bu ikisi terörle mücadele savcılığı, suçüstü savcılığı,
6 ayda değil, bir senede.
Yok 6 ay bak 6 ay.
adını sen söyle,
Yok.
Seneden benim
Kilidi
terörle
satılan
değiştiriyorsan değiştir.
mücadeledeki polis ekipleri birçok kişi biliyor.
Ama ben senin yerimdeysem benden uzak dur.
Bakın hepinizin felaketine neden olacak.
Benim bütün derdimiz bize yeter.
Beni öldürecekler diyorum.
Müsait bir yer bulacak, bela verecek. Allah başka vermesin.
Kahkaha atıyorlar.
Bizden uzak dur.
Nasıl senden uzak durayım?
Ya benden uzak durun. Ben bir yer buldum da boşaltacağım. Yani siz bilerek sıkıntı veriyorsunuz ha.
Neye sıkıntı veriyorsun?
Siz bilerek veriyorsunuz.
Kardeş sen bugün çıkmayacaksın yukarı. Kiran bitti.
He.
Kapıyı kilitliyorum.
Hadi kilitle de göreyim hadi. Hadi kilitle göreyim.
Hadi kilitliyorum. Şimdi kilitliyorum.
Hadi tamam hadi.
Hadi kilitliyorum. Şimdi göreyim.
Tamam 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 kilitle.
Hadi gel şimdi kilitliyorum göreyim.
Tamam.
Hadi seni göreyim, ben seni göreyim.
Tamam.
Hadi.
Evet tamam.
Hadi ben seni göreyim.
Ya emmi de bir idare et. Yok amca huzuruna gidiyor. Şimdi bir yer arıyoruz müsait gideceğiz.
Hayır hayır.
Bunlar bela olmak istiyor. Biz beladan kaçıyoruz yani.
Yani bela olmak istiyor dediğim işimizi vermişler, salaklar bilmiyorlar.
Korktuğumuz için değil.
Ve şu an görüntüde bizim oraya yağmalandı. Bazı özel bilgiler, kayıtlar İncirlik hava üssüne varıncaya kadar bu salaklar binanın kilidini değiştirdi mi? Değiştirdi. Peki olayda kim var? Terörle mücadele savcılığı, suçüstü savcılığı var değil mi? Onlar nasıl bir eyleme imza attıklarını bilmiyorlar. Bakın binanın giriş kapısının kilidini alıp vermediler. Dünyanın en büyük utanç dosyası. Ve oraya girişimi engellediler. Sürekli girip o kayıtların orada olduğunu biliyorlardı. Çünkü 10 tane inançlı vatansever gelin diyordu. Gelmediler. Ve bura sosyal medyada milyonlarca insan gördü ve Adana Valiliğinde emniyetin arşivinde 4 tane dilekçe var. 20 tane de terörle mücadelede var. Suçüstü savcılığında var. Bu salaklar kullanıldı. Adana Valisi kullandılar. Emniyet müdürünü kullandılar. Başsavcıyı kullandılar. Bu salakları kullandılar. Ve o belgeleri ele geçirdiler. Ben de MİT'e gidiyorum, diyorum ki ne yani böyle bir olay var. Olaya müdahale edin. Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı diyorum. Adana'daki TEM şubedekinden akıl sağlığı yerinde değil. Lan oğlum 3 kuruşu size veren, sizi satın alanlar yarın sizi ve sevdiklerinizi kurban edecekler. Düşünün Muhsin Yazıcıoğlu. Bakın Muhsin Yazıcıoğlu bu sistem durdurulursa ilk defa Türkiye yönetimi Müslümanların eline geçecek. Şeytani güçler Türkiye köle olacaktı ve ülke toparlanacaktı. 15 Temmuz olayları olmayacaktı. Ve bu kayıtlar şu an Cemil Taş, Delil Taş binanın giriş kapısını. Peki burası çöp evi mi? İçeriye bir girin, bir kamyon malzeme var. Ve bilgisayarda özel bilgiler, kayıtlar var. Ben o kayıtlar için yıllarca cezaevinde yattım. Perdenin arkasında görünmeyen güç Türk milletinin birbirinin katliamını yaptıracak. Suriye'de askerlerimizi şehit edecek. Biz her şeyi size söyleyemesek de adaletli olmanız yeterli gelir. Yaşatmazlar bundan sonra. Hiçbirini yaşatmazlar. Tek bir şey var. Ben öldürüldüğüm gün Türkiye'yi birbirine katacaklar. 35 yıl boyunca direndim ya, hakkını savunduğumuz insanlar. Peki şu bakın Adana Valiliği Ankara'dan geldiler. Adana Valisine mi gel lan buraya dediler. Bu stand nerede? Bu adam nerede? Ya işte devlet millet bir olduk da bizimkinler biraz cahillik yapmış 3 kuruş için örgütle işbirliği yapmışlar.
Burayı yağmalamışlar. Bu adamı öldürüp tezgaha düşürmeye kalkmışlar. Ondan sonra buradaki malzemeyi yağmalayıp bunu da çöpe atmışlar bayraklarla birlikte. Peki bu adamın özel evrak kayıtları, bilgisayarları nerede? Örgütün eline geçti. PYD, PKK yurt dışı bağlantılı hapı yuttular mı? Adamların anlayamadığı bir şey var. Yanındaki ordu, koruyan ordu bir talimatla koruyor. Ama gelen bir talimatla 15 Temmuz olayları, dikkat ettiniz mi? Orduyla koruyan Adana Valisini, Emniyet Müdürünü, Başsavcıyı ne yaparlar? Bir talimatla tekme tokat eline vururlar, kepçeyi alırlar içeri. Şu an resmi evrak üzerinde yurt dışı bağlantılı PYD, PKK suç örgütüne destekçi olarak görünüyor. Ve bu malzemede de ölüm var. Görünmeyen eller harekete geçti. Ya hiç ayıkmıyor. Alanya bir servet harcanıyor. Adana öyle, Erzin öyle. Erzin'deki Ali Özay bile depremden önce 2 defa gittim. Deprem olduğunda korkudan altına kaçırdı. Saniye bacı, Saniye bacı, Mustafa kardeş nerede? Neyimiz varsa verek diyen insanlar. O da dedi kimseye eyvallah etmez. Kimseye el açmaz. Ama oraya geldiğinde sorun çıkarmayın yeter. Sadece sorun çıkarmayın. Oraya giderken dronlarla takip ediyorlar. Bakın burası Adana. Bakın.
Anlamayın, ben gösteriş budalası değilim.
Hah geldi bak, drone şurada bakın.
Her şeyi boyumuzu aştı. Son manevi seti ehli küfre teslim ettiler.
Burada yukarıya geliyor, adliyenin arkasında dronluyor ve bu belgeler, kayıtları savcılık, emniyet, siz kendi elinizle bütün Türk milletinin hükmünü verdiniz, sizi yaşatmazlar.
Son cepheyi. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için size olayı anlatayım.
Usulen olaylara müdahale edin, pisliği temizleyin.
Bir siyah karşıda gördünüz mü? Bak yeşil bir ışık yanıp yanıp sönüyor. Bak takibi almışlar bak.
Gördün mü? Burada bakın. Geliyor her akşam burada söyleyemiyorum ve Erzin'e gidiyorum.
Adliyenin üstünde bakın, görüyor musunuz ışığı bak. Bakın.
Alın. Ve Erzin'e gidiyorum. Erzin savcılığına diyorum bak hayatınız tehlikede. Onlar da ya biz işte bu adamın infazı verilecek cemaat olarak sırtımız sağlam. Ya siz gerçek dostlarınıza düşman olursanız, bütün videolar sosyal medyada var. Bakın Erzin'de bu kayıtları ele geçirmeye çalışıyor.
Çok zeki insanlara kimsenin gücü yetmez. Örneğin çok kıymetli devlete ait bir sırrı, bir belgeyi, bir kaydı orduyla korumanıza gerek yok. Orduyla koruyanlar da koruyamıyor ki zaten. Bakın ben oradan çıktım, tütünüm bozuk dedim. Tütünümü değiştireceğim dedim. Yanıma tütün aldım.
2009'da imha edilen kayıtların kopyası. Peki bu ülkeyi nasıl yok edecekler? Kimler ne?
Dronlarla takip ettikleri, yerini bulmak istedikleri bunda ne var acaba? Trilyonluk çok zeki.
Şimdi şu olaya bakın. Erzin savcılığını kim kurtaracak? Bana söyler misiniz?
Sigara filtresinden yangın çıktı diyor. Binanın altından, kapının altından, kepin altından yumurta kepi yakıyorlar tezgaha düşürüp öldürebilmek için. Bu video yok herhalde, kalan bunalıma gelin. Bakın. Bu ne? Kaç yıl olmuş? Bura neresi? Adana İnönü Caddesi, eski Adliye'nin karşısı. Şimdi nerede? Çöp evi diye yağmalattık. Kime? PYD, PKK yurt dışı bağlantılı Suriye. Ne yaparlar? Başsavcıyı, emniyet müdürünü öldürürler. Bırak tutuklamayı. Cezaevine alsalar öldürürler. Dışarıda da kalsa öldürürler. Demek ki hayatları tehlikedeymiş. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Adana Valisi. Nasıl oluyor Alanya'da burayı dağıttıklarında bütün dünya maddi manevi çökecek ve bir tane adam burada 4 yıl boyunca yemeyecek, içmeyecek, terör örgütü PYD yurt dışı bağlantılı örgütlere yağmalatılacak. Kandil'den gelen bir talimatla bunu çöpe atacaklar. 10 kişi gelin diyorum Adana'daki TEM şubedekiler. Akıl sağlığı yerinde değil. Allah bunların aklını almış, suçüstü savcılığı 3 kuruşu veriyorlar. Karşılığında mahvedecekler. Bu gerçek darbe. Ve 100 yılın projesi Ankara'dan geldiklerinde bu stand nerede, bu adam nerede dediklerinde bakın ne çıkacak? Kandil'in talimatını yerine getiren darbeciler çıkacak. Kim görünüyor? <laughs> Bunlar görünüyor. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz. Acilen Adana Valisini, Emniyet Müdürünü, Başsavcıyı ayıktırın. Yoksa bunlarla birlikte yardımcılarından 1600 tane vatanseverin katliamı var Türkiye'de. Bu katliamı da size yaptırıyorlar. Ne istediniz buradan? Ne istediniz? Belgeler gitti, kayıtlar gitti, malzemeler gitti. 2 tane akıl hastası. Bakın bakın. Bak biri tehdit ediyor binanın giriş kapısını kilidini değiştiriyor. Ve öbürüne de gelelim. Öbürü de diyor ki ne diyor? Binanın giriş kapısının kilidi bozuktu, değiştirdik diyor. Bozuktu, değiştirdik diyor. Bakın. Durun. Burada devlet tarafından görevlendirilmiş bir kişi kısıtlanmışım. Burada söylüyor. Binanın giriş kapısının kilidi bozuktu, değiştirdik. Yani örtbas ediyor aklınca emniyet, savcılık, karakol. Sizin bilmem neyinizin ne yapacaklar? Koskoca ülkeyi sattınız, ülkeyi.
Utanmaz kadın, yalancı kadın. Sözünden dur. 4 ay evvel bana demiştin 10.
Bunun kayıtları var zaten, bu dosyanın içinde var. Herkese dinletmeye gerek yok.
Ya bir kadın olarak utanmıyor musun abla ya?
Şimdi bu küfür, bu normalde pis insanlar. Ve biz vatanseverleri kurban olarak veriyorsunuz. Aslında siz bizi değil kendinizi verdiniz. Koskoca ülkenin namus ve şerefi 3 kuruşa satıldı. Ama neye kullandığınızı bir Temsu ve diğerleri olayın perde arkasını öğrense hayatta cesaret edemezsiniz bizi 3 kuruşa satmaya. Şu an Türkiye'yi, dünyayı yok edici bir güç saracak. Acilen Adana Valisini, Emniyet Müdürünü ayıktırın ki adamlara dosyaları götüreyim, kendilerini de kurtarsınlar, sevdiklerini de kurtarsınlar. Bu ülkeye vurulan son darbeyi durdursunlar. Bundan sonra neyi kurtarabilseler? Bugün son darbe durdurulsa dahi Alanya'daki yer set açık, manevi set. Kapatabilmek için malzemeyi yağmalamışsınız. Bütün Türk milletinin, insanlığın kendinizin hükmünü vermiş. 300 yılda giderilemiyor. En korkuncu peki nasıl oldu da ben Siirt Tilo'da inzivada çıkıyorum? Rahmetli Necmettin Erbakan bunların hepsinin hocasıydı. Değil mi? Gelsin aramıza girsin diyor. Ne istersek verelim diyor. Bunlar peygamberlerin mirası, bunlar Nemrut ve Firavunların mirası. Bir gün makama mevkiye gittiğimiz gün kıyametin koptuğu gün. Peki oradan çıkıyorum, nasıl oluyor? Genelkurmay Başkanı da Hizbullah PKK. Diyarbakır Emniyet Müdürümüzü de o yüzden şehit etti. Hizbullah'a silahı da veren, PKK'ya silahı da veren devletin üst düzeyine sızmış hainler. Lan nasıl olur bu vatanın <laughs> evlatlarına kıyarsınız dedi. Bir de olayların üstüne gitti. İpin ucunda Recep Tayyip Erdoğan akrabaları çıktı. İnfazı verildi. Bir gittim. Diyarbakır'da olaylar oldu. Rahmetli tanıyordu. İkinci de Diyarbakır'da dilekçeler verdiler. Onu şehit ettiler. Devletle milleti barıştırıyordu. Muhsin Yazıcıoğlu açıklama yapsa askeriye, emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri harekete geçecekti. Halkla birlikte bu sistemi durduracak. Peki bu sistemi durdurmayan kim oldu? Siirt Tilo Şeyhleri. Siirt Tilo Şeyhleri kim? Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabası. O zaman sıra ona da geldi. Hepinize geldi. Ve her taraftan ölüm yağacak. Ben buradan inzivadan çıkıyorum. Nasıl oluyor yıllarca çarçakalar öldürtme? Bizim bu binada bu dümbük pezemeklerin içinde ne işimiz var ya? Bizim haklarımızı çalıyorlar. Asıl hak kazanmış insanı yarın Avrupa ülkeleri gelecek. Hak kazanmış kişi kim? Dünya yok oluyor. Yan siz onu öğrendiniz. Katliamını yaptınız. Yan da devre dışı bıraksın. Bir bakacaklar 4 tane hayali dosyayla devre dışı bırakmışlar. Bu ülkeyi, insanlığı yok etmek için bu akıl hastaları. O yüzden adamları uyarın. Uyarın çünkü onlar giderse siz de gideceksiniz. Ama onlar ayıkırsa Allah rızası için son darbeyi durdurabilirlerse kendilerini, bu ülkeyi, sizi de kurtarabilecekler. Bakın.
Bana 30 tane rapor vermişler devlet tarafından. Niye? Bakın ha burada. Ya 30 tane rapor vermişler. Konuşmalarıma bakın. Avrupa'ya kafa tutan tasarım firma. Gece gündüz çalışıyor. Bir tarafta mescidimiz, bir tarafta atölyemiz var. Ben bir gün hocayım demedim, Mehdi'yim demedim. Bunlar diyorlar. Akıl hastaları, biz Mehdi'yiz, biz dünyayı kurtarıyoruz. Sonra beni öyle göster. 2009'da 4 tane hayali dosyayı medyaya veren kişiler şu an Adana Valisini, Emniyet Müdürü, Başsavcının infazını verenler. Bütün Türk milleti. Kendi infazlarını da vermişler. Bu ülkeyi insanlığı yok etmeye kasteden, kendilerini helak edecek olan bu akıl hastalarının devletin biriminde ne işi var? Siz olayların zerresini bilmiyorsunuz. Allah rızası için yaptığımız yerlere sahip çıksanız buraya, dünyada size kimsenin gücü yetmez. Bize de dünyanın gücü yetmez. Peki size yağmalatınca ne oluyor? Siz kendinizi kurban olarak verdiniz. Sevdiklerinizi verdiniz, ülkeyi verdiniz, bütün insanlığı verdiniz. Bu da ne demek oluyor? Bu Türkiye ile birlikte bütün insanlık şu an şeytani güçlere teslim oldu. Karanlığın içinde eller kumandaya başlayacak. Sarayı karıştıracaklar, Türkiye'yi karıştıracaklar. Suriye'de doğuda askerleri şehit ettirecekler. Hava kuvvetlerine sarayı vurduracaklar. Milli Savunma Bakanlığı'nın MİT'i, HSK'ya. O zaman Adana Valiliğini hemen, hemen uyarın. Başsavcıyı uyarın. Bunlar Cenab-ı Allah'ın emri şunu durdursun. Şu ahı durdursun. Diğeri bahanedir. Şunu. Şehitlerimizin ahını durdursun. Çünkü o Allah'ın bir azabıdır bize verecek. Bu ülkeyi tarihten silecek.